Merhaba arkadaşlar, asal sayılar videomuzun ikinci partındayız. Şöyle bir sorumuz var. X bir rakam, Y bir asal sayı olmak üzere x çarpı y artı iki x eksi sekiz eşittir üç y artı on yedi. Bu eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diyor. Hemen buradaki x'in rakam, y'nin asal sayı olduğunu tekrar altını çizerek gözden geçiriyoruz. Şimdi bu tip sorular karışık gözükse de arkadaşlar şöyle güzel bir yöntem var. Önce x çarpı y artı iki x de her ikisinde de x olduğu için bunları paranteze aldım. Y artı iki dedim. Buradaki eksi sekizi karşıya attım. üç y artı yirmi beş oldu. X'i yalnız bırakmak istiyorum. Y artı ikiyi o zaman karşıya atalım. X eşittir üç y artı yirmi beş bölü y artı iki dedik. Böyle kesirli ifadelerde alttaki ifadenin tam katı üstte oluşacak şekilde ayırabiliriz. Y'yi üç ile çarptığına göre ikiyi de üç ile çarpalım, altı olur. Dolayısıyla üç y artı altı bölü y artı iki artı yirmi beşten altı çıkarırsam on dokuz kadar arkadaşlar, on dokuz bölü y artı iki diyoruz. Buraya kadar getirdik. Bundan sonrasını tahmin edersiniz herhalde. Burayı üç parantezine aldığımızı düşünürsek üç parantezinde y artı iki bölü y artı iki artı on dokuz bölü y artı iki olduğunu görüyoruz. Ve hemen şu y artı ikilerin sadeleştiğini düşünürsek x eşittir üç artı on dokuz bölü y artı iki oluyor. Tamam. Şimdi başta altını çizdiğimiz kısma geliyorum. Y bir asal sayıydı. O zaman y'ye asal sayı verelim. Ee, on yedi asal sayıdır. on yedi ile iki toplarsak on dokuzu da tam böler. Y'yi on yedi verdiğimde on dokuz bölü on dokuz bir artı üç dört oluyor. X de bir rakamdı. Dolayısıyla x'i de y'yi bulduk. Toplamlarını sorduğu için yirmi bir diyoruz arkadaşlar. E, ikinci sorudayız arkadaşlar. Soruyu okuyalım. X elemandır, Y elemandır, R diyor. iki x eksi üç, beş y artı iki sayılar aralarında asal sayılardır diyor. Aralarında asal sayıların ortak bir böleninin ya da ortak bir çarpanının olmaması lazım. Ama ayrı ayrı asal olmalarına gerek yoktur. Onu hemen söyleyelim. on altı x eksi otuz beşe otuz sekiz demiş arkadaşlar. Bu soruların çok kolay bir çözüm yöntemi var. Öncelikle bize aralarında asal olduğunu bildiğimiz ifadelerin katsayılarına bakıyorum. Biri iki x, diğeri de beş. Bunun iki x olabilmesi için sekiz parantezine, bunun beş olabilmesi için de eksi yedi parantezine alınması lazım. Şimdi sekiz parantezine aldığımda şu iki x eksi üçün aynısını hemen parantez içine yazıyorum. Eksi yedi parantezine aldığım zaman da beş y artı ikinin aynısını hemen parantez içine yazıyorum. Sonra bakıyorum sekiz kere eksi üç, eksi yirmi dört. Eksi yedi kere iki, eksi on dört. Eksi yirmi dört, eksi on dört, eksi otuz sekiz yapar zaten. E ben bu tarafa eksi otuz sekiz eklediysem diğer tarafa da eksi otuz sekiz eklemem lazım. Dolayısıyla buranın sıfırlandığını göreceğiz. Artı otuz sekiz, eksi otuz sekiz sıfır olacak. E şimdi buradan ifadelerden Pozitif olanı burada bırakıp negatif olanını karşıya atıyorum. beş y artı iki. Sonra diyorum ki bunları bir alt alta yazayım. Yani iki x eksi üç ile beş y artı ikiyi alt alta yazdığımda yedi bölü sekiz oluşuyor. Şimdi bakıyorum yedi ile sekiz aralarında asal mı? Evet. O zaman diyorum ki iki x eksi üç yediye eşittir. beş y artı iki de sekize eşittir arkadaşlar. Şimdi buradan beş y'nin altı olduğunu anlıyoruz. Hemen şuradan da eksi üç karşıya on eder. iki x on ise x'in beş olduğunu anlıyoruz. Peki soruda bize ne soruyordu? on y'den x'i çıkartıyor. Şimdi beş y altı ise eğer on y de on ikidir. X'in de zaten beş olduğunu görüyorum. Bunları birbirinden çıkartırsam sonucun yedi olduğunu söyleriz arkadaşlar. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. X ardışık sayılar, ardışık asal sayılar diyor arkadaşlar. Ardışık asal sayılar dediği anda bizim iki ve üç geliyor aklımıza. X iki, y üç olabilir ya da y iki, x üç olabilir. Z de bir tam sayı olmak üzere diyor. X küp artı y küp artı z küp eşittir x, x, z, y, z on yedinin toplamıymış. Şimdi x iki, y de üç olduğuna göre bunların küplerini topladığımda bir de z küpü ekliyorum buna. Eşittir iki kere üç altı diyorum. Artı burada x ile y'nin z ile çarpıldığını görüyoruz. O zaman z parantezine aldığım zaman x artı y gelir. O da iki artı üç olacaktır. Artı on yedi demiş. Bunu biraz düzenlersek ikinin küpü sekiz, yirmi yedi daha otuz beş artı z'nin küpü eşittir altı, on yedi daha yirmi üç artı beş tane z ile karşılaşıyoruz. otuz beşi de karşıya atalım arkadaşlar. Z'nin küpü eşittir beş tane z eksi on iki oluyor. Evet, burada dikkat ederseniz üçüncü derecede bir denklem geldi. Bunu çözmemiz biraz zor. E şöyle yapalım. Hepsini z'ye bölelim. Z'nin karesi eşittir beş eksi on iki bölü z olsun. Böylece işlerimiz biraz daha kolaylaşır. on ikiyi bölen sayılar bellidir zaten. bir böler, iki böler, üç böler, dört, altı ve on iki böler. Çünkü z'nin tam sayı olmasını istiyoruz. Aynı zamanda bunların eksiler de böler arkadaşlar. Artı ya da eksi olabilir. Burada z'nin eksi olması biraz daha kuvvetli bir ihtimal. Çünkü bir şeyin karesi aldığımızda kesin pozitif olacak. Ee, burada on ikiyi z'ye böldük. Eksi çıkarsa bir de önüne eksi koyarız. beş ile toplarız. Kareyi biraz daha rahat sağlar. Şöyle bakalım bir ve iki olmayacak zaten belli. Artı üç eksi üçü deneyelim buradan. Eksi üçü bir deneyelim arkadaşlar. on iki eksi üçe bölersek dört, beş daha dokuz, eksi üçün karesi dokuz. O zaman aradığımız z değerinin de eksi üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bize de z kare artı z küpü soruyordu. O zaman eksi üçün karesiyle eksi üçün küpünü toplayacağız. dokuzda eksi yirmi yediyi toplayacağız demektir. Buradan da cevabımız eksi on sekiz olacak arkadaşlar.
Dördüncü sorudayız. A eşit değildir, B eşit değildir, C. B asal rakam. Asal rakam yani iki, üç, beş, yediden. Hemen şöyle not edelim. iki, üç, beş, yediden bir tanesi. A ve C tam sayı olmak üzere A kare eşittir B kare artı C kare, A ile C'nin toplamı da B karedir diyor. Buna göre A B C toplamı alacağı en küçük en büyük değerlere bir bakın diyor. Arkadaşlar burada A kare eşittir B kare artı C kareyi görünce aklımıza hemen Pisagor teoremi geliyor. Şimdi Pisagor teoremi ve asal sayıların nasıl bir ilişkisi var? Herhangi bir dik üçgende kenarlardan biri asal bir rakam iken arkadaşlar, e, Pisagor teoremindeki sayılarımızın ilginç bir çıkışı vardır. Şimdi bu asal rakamın karesini alırsanız diğer iki kenarın toplamını bulursunuz. üçün karesi dört artı beş, beşin karesi on iki artı on üç, yedinin karesi yirmi dört artı yirmi beş. Bu genel bir özelliktir. Bir daha söylüyorum. Kenarlardan biri asal rakam olacak. Bunun karesini aldığınız zaman diğer iki kenarın toplamını bulursunuz ve diğer iki kenar her zaman asal sayıdır. Şey pardon özür dilerim. Ardışık sayıdır. Diğer ikisi her zaman görüyorsunuz ardışık sayıdır. Bunu devam ettirebilirsiniz. Daha tek sayılar için bu olur. Mesela dokuz da tek sayıdır ama asal değildir, onu karıştırmayın. dokuzun karesi seksen bir, kırk ile kırk birin toplamı seksen bir. Bu da sağlanır. Bu da Pisagor teoremini gerçekleştirir ama bizim işimiz asal sayılarla. Şimdi o zaman üç, beş, yediden bir tanesini alacağız. ikiyi neden almadım? ikinin karesi dörttür. dört peş peşe gelen iki sayının toplamı olarak yazılamaz. O yüzden ikiyi almıyorum. Şimdi bize A B C toplamın en büyük ve en küçük değerini soruyor. Şimdi en küçük değer burası zaten. dört, üç daha yedi, beş daha on iki. En büyük değer de yirmi dört, yirmi beş daha kırk dokuz, kırk dokuz, yedi daha elli altı. Bunların farkını istediği için elli altıdan on ikiyi çıkartıyorum ve kırk dört diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorudayız. K, L, M, N asal sayılar olmak üzere K çarpı L eksi M eşittir N diyor. Bunu tekrar yazalım. K çarpı L eksi M eşittir N. Öncelikle şunu yorumlayalım. N bir asal sayısa N'nin bir ve kendisinden başka çarpanı olmamalı. O zaman bunlardan bir tanesi bir, diğeri de N'ye eşit olacak. K da asal sayı olduğu için bire eşit olamaz. Demek ki şurası bire eşit olacak. Bu da N'ye eşit olacak. Öncelikle K ile N'nin eşit olduğunu anladık. Şimdi L ile M'nin farkının da bir olduğunu söylüyor. Farkı bir olan peş peşe gelen asal sayılar sadece üç ile ikidir arkadaşlar. Bunlar dışında peş peşe gelen asal sayı olmaz. O yüzden şimdi K bölü N'nin bir olduğunu, L üzeri M'nin de üç üzeri ikiden dokuz olduğunu söyleriz. Bize bir ile dokuzun toplamının kaç olduğunu sorduğu için de on diyeceğiz arkadaşlar.
Altıncı sorudayız arkadaşlar. Şekilde bir düzenek veriliyor. Bu düzenekte dokuz tane boşluk var. Sağdaki boşluklara A, B, C harfleri verilmiş. Şekildeki düzenekte soldan sağa ve yukarıdan aşağıya artan olacak biçimde asal sayılar yazılacakmış. Farklı sayılar kullanmak ve mümkün olan en küçük asal sayıları daha doldurmak şartıyla A artı B artı C toplamının en az en çok kaç olacağını soruyor. Şimdi dokuz tane farklı ve mümkün olan en küçük asal sayılarımız neler? Hemen şuraya not edelim. iki, üç, beş var. yedi var, on bir var, on üç var. Bir de arkadaşlar on yedi var, on dokuz var, yirmi üç var. Şimdi bunları zaten böyle e, küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda hem soldan sağa doğru hem de yukarıdan aşağı doğru artan sırada yazmış oluyoruz. E, bu sıralamayı aynen yazarsak yani iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz ve şu yirmi yedi yazmışız, o yanlış oldu, yirmi üç. İşte aradığımız A B C'nin <clears throat> en büyük değerinin bu olacağı belli. Hemen toplayalım. yirmi üç, on üç ile otuz altı, beş daha kırk bir. Peki en küçük, pardon, en küçük olacağı belli. En büyük nasıl yazabiliriz arkadaşlar? En büyük için de bu iki, üç, beşi soldan sağa değil de yukarıdan aşağı böyle yazmayı deneyelim. yedi, on bir, on üç de gene böyle alıp yukarıdan aşağı yazıyorum. on yedi, on dokuz, yirmi üç de böyle yazdığım zaman işte en büyük değerimiz de burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın. A, B, C'nin alacağı en büyük değerler. Şöyle bir toplayalım. yirmi üç, on yedi, kırk eder. on dokuz daha elli dokuz eder. Ve bu ikinci videonun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.